Yakın çevremizde gerçekten tarihi kırılmalar yaşanıyor. Bundan bir asır önce olduğu gibi yeni dünya düzeni bizim de yer aldığımız coğrafya merkezi hadiselerle şekilleniyor. Rusya Ukrayna arasındaki savaş dördüncü yılına girmek üzere. Her iki tarafta da on binlerce ölü, kayıp ve yaralı var. Savaşı sonlandırmaya dönük çabalarda henüz istenen netice alınamadı. Zaman zaman tırmanan bu kanlı savaş bölgemizle birlikte tüm dünyayı tedirgin ediyor. Türkiye olarak burada dengeli ve hakkaniyetli bir politika izliyoruz. Çatışmaların durması ve barışın tesisi için iki ülkeyle de temas halindeyiz. Karadeniz'in güvenliğinin riske girmemesine büyük önem veriyoruz. Hamdolsun şimdiye kadar bunda başarılı olduk. Karadeniz'deki seyrüsefer güvenliğinde herhangi bir zafiyet oluşmadı. Rızkını Karadeniz'in bereketli sularından kazanan kardeşlerimizin işinde, gücünde bir sorun yaşanmadı. Tabii arzumuz savaşın bir an önce sona ermesidir. Çünkü her savaşta olduğu gibi burada da kazanan kan tüccarlarıdır. Savaş baronlarının servetleri büyürken bakıyorsunuz kaybeden halklar oluyor, sokaktaki vatandaş oluyor, bedel ödeyen bölgemiz oluyor. Biz bu krizin çözülmesinde üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız.
Maşallah. İşte iki yıllık soykırımın ardından Gazze'de kalıcı huzura giden ilk adım geçtiğimiz günlerde atıldı. Ateşkes mutabakatı sonrası buruk da olsa, gönülleri yaralı da olsa Gazze'li kardeşlerimiz ilk defa rahat bir nefes alıyor. Elhamdülillah çocukların yüzleri gülüyor. İsrail'in hava saldırıları sebebiyle oradan oraya sürüklenen siviller zorla çıkarıldıkları yerlere geri dönüyor. Gazze'ye yardım girişleri hamdolsun hızlandı. Bizim insani yardım tırlarımız da Gazze'ye ulaşmaya başladı. Bunlar iki yıllık zulümden sonra bize umut veren, kalplerimize inşirah veren gelişmeler. Ama ateşkes anlaşmasıyla elbette her şey bitmiş değil. Şimdi çok daha büyük bir imtihan İslam dünyasını ve insanlığı bekliyor. Öncelikle İsrail'in attığı imzanın arkasında durması temin edilmelidir. Daha evvel defalarca yaptığı gibi İsrail'in bir bahane bulup anlaşmadan çark etmesine izin verilmemelidir. İkincisi, Gazze'nin yeniden süratle ayağa kaldırılmasıdır. İsrail, Gazze'nin yüzde seksen beşini yaşanmaz hale getirdi. Suları kirletti, bahçeleri yok etti, binaları yıktı, okulları, hastaneleri, camileri bombaladı. Altyapı namına Gazze'de bir şey bırakmadı. Kış bastırmadan mutlaka bu konuda adım atılmalı. Gazze'li kardeşlerimiz derme çatma barınaklardan kurtarılmalıdır. Türkiye olarak burada da ne gerekiyorsa elimizden geleni yapacağız. Biz bölgemizde istikrar istiyoruz. Herkes için güvenlik istiyoruz. Kendimiz için neyi murad ediyorsak Filistin'deki, Suriye'deki, Sudan'daki, Yemen'deki mazlumlar için de aynısını murad ediyoruz. İnşallah bu anlayışla çabalamaya devam edeceğiz. Aziz kardeşlerim, sevgili Trabzonlular, siyasetimizin gayesi dışarıdan dostlarımızın sayısını artırmak, içeride de milletimizin gönlünü kazanmaktır. Görüşmelerimizde, ziyaretlerimizde, barış diplomasimizle uluslararası alanda müessir bir Türkiye'yi adım adım inşa ediyoruz. Ekonomide, ticarette, savunmada ülkemizin kazanımlarını büyütmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Şunu bugün burada büyük bir gururla ifade etmek isterim. Siyasi hayatımızın hiçbir döneminde eğilip bükülenlerden olmadık. Küresel güçlere şirinlik yapanlardan olmadık. Ülke içinde başka, yurt dışında başka konuşanlardan olmadık. Bu milletin emanetine, bu aziz milletin asaletine, onuruna, şerefine asla gölge düşürmedik. Hep dik durduk. Önce hakka, sonra halkımıza güvendik. Bakınız, Türkiye'nin insanlığın vicdanına tercüman olan ilkeli politikalarını hemen herkes kabullendi. Türkiye bizim yönetimimizde uluslararası toplumun saygı duyulan, etkili, sözü dinlenen bir aktörü haline geldi. Kardeşlerim, yeni Türkiye'yi hasımlarımız dahil herkes kabullendi. Ama ülkemizin ana muhalefet partisi bunu halen idrak edemedi. Batılılar karşısında omurgalı durmayı ana muhalefete öğretemedi. Ülke içinde ne yaparlarsa yapsınlar, yurt dışına çıkınca Türkiye Partisi gibi hareket etmeleri gerektiğini bu beyefendilere bir türlü anlatamadık. Eski genel başkanın sicili bu hususta zaten çok kötüydü. Avrupa'sından Amerika'sına Türkiye'yi şikayet etmediği yer kalmamıştı.
Fakat yeni genel başkan ülkemizi Batılılara şikayette selefinden çok daha heveskar çıktı. Güya yurt dışına gidince Türkiye partisi olacaklardı ama verdikleri her söz gibi bunu da yediler, buna da sadık kalmadılar. Bir ara ülkemize gelen batılı basın kuruluşlarına Türkiye'yi şikayet ediyor, sizin çıkarlarınızı en iyi biz koruruz diyorlardı. Şimdi işi biraz daha ileri götürdüler. Artık onların gelmesini beklemiyorlar. Ayaklarına bizzat kendileri gidiyorlar. Avrupa'ya Türkiye'yi şikayet turları düzenliyorlar. C H P Genel Başkanı eskaza bir yabancı mikrofon bulsa onu da ülkesini karalamak için kullanıyor. Haklarında milyarlarca liralık yolsuzluk, rüşvet, haraç, irtikap iddiası olan haramileri yargıdan kaçırmak için batılı ülkelere adeta yalvarıyorlar. Dün çıkmış yine şikayet için gitti Avrupa'da kendi hükümeti için, Gazze için parmağını bile kıpırdatmadı iftirası atıyor. Son iki yılda Gazze'ye yüz bin tondan fazla insani yardım göndermiş, İsrail'e ticareti bir buçuk yıl önce kesmiş, uluslararası tüm zirvelerde Gazze'li mazlumların hakkını cesaretle savunmuş, Gazze'nin tüm dünyada sesi, nefesi olmuş ülkesini kötülemekten hicap duymuyor. Türkiye'nin Filistin davasına verdiği güçlü desteği anlatmak yerine sırf muhalefet etmek adına kendi devleti hakkında açıkça yalan söylüyor. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim, buradan C H P Genel Başkanı'na sormak lazım. Hadi kendine saygın yok. İşgal ettiğin koltuğa da mı hürmetin yok?
Taşıdığın Türkiye'nin ana muhalefet partisi kimliğine de mi saygın yok? Yabancıların huzurunda ülkeni eleştirmekten hiç mi hicap duymuyorsun? Diyet borcunu ödemek uğruna Türk demokrasisini batılı yoldaşlarına kötülerken hiç mi yüzün kızarmıyor? Hadi kendi itibarını umursamıyorsun. Bari bu milletin gururunu ayağa düşürme, başkalarına çiğnetme. Madem vatana millete bir hayrın dokunmuyor, en azından zarar verme. Hep söylüyorum. Bunlar değişmez. Bunlar düzelmez. Bunlar iflah olmaz. Bu içler acısı hallerini gördükçe inanın ben ülkemiz adına üzülüyorum. Allah ülkemizi ve milletimizi bunların zihniyetinden korusun diyorum. Onlar ne yaparsa yapsın, biz sizin hakkınızı, sizin hukukunuzu, sizin iradenizi namusumuz, şerefimiz bilerek savunmayı sürdüreceğiz. Her yerde Türkiye'yi ve Türk milletini iftiharla temsil edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu düşüncelerle Trabzon'a kazandırdığımız yatırımların tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenleri bir kez daha tebrik ediyorum. Yeniden kavuşmak, yeniden kucaklaşmak umuduyla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanı.